Last of Us Part bir Remastered'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. En son bu bölümde kaldık. İlerleyelim. Karakterimiz Joel. Evet. Last of Us Part bir Remastered oynuyoruz. Selam millet. Selam. Selam küçük adam. Sen hayırdır? Hayırdır?
Hurry up. We're starving.
Keep your shirt on. Next batch coming right up.
Selam millet.
Hey, don't even think about cutting in line.
Adam yemek yapıyor.
Fucking A. Waiting on this rat forever.
Dört kişi bekliyor.
If you ain't got ration cards, don't even waste my time. I'm not interested in bartering for bullets.
Tabi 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 tabi.
Come on, Joel. Robert isn't gonna wait around forever.
Tamam tamam geliyorum. Tamam hadi gidelim.
Sorry, man. These dogs are all accounted for.
Hayırdır lan köpek çobanı.
Sold out in less than an hour. Try me next week.
Sen bu köpeklerin başından mı bekliyorsun? İt çobanı. İtin çobanı bu. Höşt. Oğlum. Uçt. Hadi sene sen önden gitmiyor mu? Ne yapıyorsun? Selam millet. Oğlum ayıp lan size.
You touch it, you buy it.
Oğlum ayıp lan size.
Tess, it's been a while. You don't visit us anymore.
Hadi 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 gidelim gel.
Who the hell is that?
None of your damn business.
Ya bir gidin oğlum ya.
Private game, buddy. Scram.
Dövüşüyorlar lan. Ya bir yürüyün gidin ya.
Where do you think you're going?
Oğlum gelirsem oraya boynunuzu kırarım bak.
Malik, sit back down.
Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead.
What do you want?
Who's that?
An old headache. Don't ask.
Hey man. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bu ne yapıyor lan burada? Oğlum bu nasıl bir kafası güzel adamın lan? Var ya hep selam koçum. Var ya hep senin suçun kızım var ya.
I'm looking for Robert. He come through here?
Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now.
Bu gördüğünüz resim ateş böceklerinin simgesi. Ben seni beklemeyeceğim. Ben hadi gidelim bodozlama dal ya.
Here we go.
Let us through.
You guys need to turn around and head back if you know what's good for you.
Kavga edeceğiz.
Our beef isn't with you.
Ben sizi bir nasıl indiriyorum bir görün bakayım bir.
We just want Robert. You don't want to do this.
Turn the fuck around and leave now.
I'm not going anywhere without Robert.
Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here.
Fuck this.
Take cover!
<laughs>
You ready?
Yeah.
Hazırım hadi.
I'll cover you. Get the angle on them.
Uf.
Nicely done, Texas.
You too.
Mermim yok. Sen
How the hell did he get all these guys?
iyi oldu.
If Robert's good at one thing, it's writing blank checks.
Tamam da.
Let's go put an end to that.
Not going through here. Hey, who's behind?
Ya bekle işte.
All right, come on.
Atla hadi atla.
Give me your hand. There you go.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar.
Over here, Joel.
İlerliyoruz. Ama ben kaydı burada bitireceğim. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Last of Us'ta kalın. Kaydı bitiriyorum.